Merhabalar arkadaşlar. Bugün coğrafya dördüncü on soruluk denemenizle karşınızdayım. on tane soru T Y T'de çıkma ihtimali yüksek olan konulardan, soru tiplerinden örnek alarak, alınarak arkadaşlar sizlere hazırladım. Başlayalım. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Göllerle ilgili bir soru. Diyor ki yukarıdaki Türkiye haritasında işaretlenen yörelerde bulunan göllerin oluşum şekli aşağıdakilerden hangisinde yanlış verilmiştir diyor. Bir Alüvyal Set Gölü demiş. Bakalım bir neresi? Küçükçekmece, Büyükçekmece'nin bulunduğu yer. Burası Dalga Set Gölü. Dalgaların biriktirmesiyle oluşmuş lagün. O nedenle arkadaşlar şuraya bir nokta koyuyoruz. Yanlış çünkü. İki tektonik göl, Tuz Gölü tektonik göldür. Doğru. Üç numara Lavset Gölü. Van Gölü'nün etrafındaki Haçlı, Nazik, Erçek, Lavset Gölü'dür. Dört numara Heyelan Set Gölü. Karadeniz'de Heyelan Set Gölleri yaygın olarak görülür. Beş numara Karstik Göl. Akdeniz bölgesinde karstik göller yaygın olarak görülür. Doğru. Bir numara yanlıştır. Burası bir lagündür. Dalga biriktirmesiyle oluşmuş kıyı set gölüdür. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz coğrafi koordinat sistemi ile ilgili. K T noktaları nerede bakıyoruz? Aynı enlem üzerinde. Hemen çizdik. Boylamları arkadaşlar dereceleri aynı ama farklı yarımkürelerde. T doğuda, K batıda. Şimdi bunlar aynı enlemde olduğu için kesinlikle bunların çizgisel hızları, grup ve tam süreleri, gece gündüz uzunlukları, güneş ışınlarının geliş açısı aynı. Bakalım bize ne diyor? K ve T noktalarının özellikleri hangileri yıl boyunca aynıdır? Çizgisel hızları kesinlikle aynı. Güneş ışınları geç, geliş açıları aynı fakat sıcaklıkları farklı olabilir. Neden? Çünkü biri denizin kenarındadır, biri karanın iç kesimindedir. O zaman bu yanlıştır. Yerel saatleri. Dereceler aynı, meridyen dereceleri ama farklı yarım kürede oldukları için yerel saatleri farklı. Saat dilimleri farklı, yerel saatleri farklı çünkü bir kere. Gündüz süreleri aynı enlem üzerinde gündüz süreleri aynıdır. Bu nedenle sorumuzun cevabı Bursa'dır. Hemen üçüncü sorumuza geçiyoruz. Arkadaşlar bir izohips haritası verilmiş. İlk dikkatimizi çeken bu izohips haritasında bir deltanın olduğu. Çünkü bakın kıyı çizgisi ilerlemiş, akarsu denize doğru bir biriktirme yapmış. Aşağıdakilerden hangisi delta ovasının oluşumunda etkisi yoktur? Bakın delta ovasının yerini de göstereyim arkadaşlar için. Eski kıyı burasıydı ama dışarı doğru bir biriktirme oldu. Yeni kıyımız arkadaşlar burası. Bir yerde delta oluşabilmesi için kesinlikle kıyıda derinlik az olmalı. Akarsu bol miktarda toprak taşımalı. Yani akarsuyun havzasında erozyon olmalı. C şıkkını geçiyorum. Çünkü akarsu rejimi iklimle ilgilidir. Kıta sahanlığı geniş olmalı. Bu ne demek?
Kıtanın, karanın başladığı, bittiği yerden itibaren, denizin başladığı yerden itibaren iki yüz metre derinliğe kadar olan kısma kıta sahanlığı diyoruz. Bu geniş olmalı. Yani bu geniş olunca ne olacak hocam? Kıyıda derinlik az olmuş olacak. Yani A şıkkıyla aynı şeyi ifade ediyor aslında. Kıyıda etkili akıntıların olmaması. Evet, kıyıda dalga fazlaysa, gelgit fazlaysa akarsu biriktirme yapması zorlaşır. O nedenle arkadaşlar bu da doğrudur. Kıyıda etkili akıntılar olmayacak. Ama akarsunun rejimiyle dalga birik, e, akarsu biriktirmesinin delta oluşumunun arasında bir bağlantı yoktur. Cevabımız bu nedenle Ceyhan'dır. Dördüncü sorumuz. Hemen baktık. Dünya haritası üzerinde beş tane nokta gösterilmiş. Buna göre hangi iki nokta arasında sıcaklık farkının en önemli nedeni okyanus akıntısıdır? Mesela iki ve dördün arasında arkadaşlar sıcaklık farkının temel sebebi biri denizin kenarında, biri karanın iç kesiminde, denizellik, karasallık. üç ile beşin sıcaklık farkının temel sebebi enlemdir arkadaşlar. Biri ekvatorda, biri ekvatordan uzak. O zaman hangisi olacak? Bakıyoruz şıklarımıza. Bizim en dikkat çekici ve ders anlatırken de en çok söylediğimiz nokta Kuzey Amerika'nın doğu kıyıları, doğu kıyıları ile Avrupa'nın batı kıyıları. Çünkü burayı Labrador soğuk su akıntısı etkiliyor. Batı Avrupa'yı ise Gulf Stream sıcak su akıntısı iklimini ılımanlaştırıyor, kış sıcaklığını. Demek ki bir ve ikinin sıcaklığının farklı olmasındaki temel faktör okyanus akıntısıymış. Cevabımız Adana. Hemen ilerledik. Beşinci sorumuza geçtik. Mesela bir ve ikinin geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Sıcaklığın farklı olmasında denizellik etkili değildir. İkisi denizin kenarında. Yükselti değildir. Denizin kenarında olduğu için yükseltisini sıfır alıyorum. Güneş ışınlarının geliş açısı değildir. Aynı enlemdeler. O zaman geriye sadece zaten okyanus akıntısı kalıyor. Beşinci sorumuz. Ne diyor? Bu özellikler dikkate alındığında aşağıdaki verilen akarsularımızdan hangisinin enerji potansiyelleri, enerji potansiyeli diğerlerine göre daha azdır? Biz şunu biliyoruz ki ülkemizdeki akarsuların enerji potansiyelleri yüksek. Fakat aralarında ayrım yapacak olursak Doğu Anadolu ve Karadeniz'deki akarsularımızın enerji potansiyelleri batıya göre daha yüksektir. Batıdaki akarsulara göre, Ege'deki akarsulara göre. O zaman baktığımız zaman Çoruh Karadeniz'de enerji potansiyeli en yükseklerden biri. Dicle, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Kızılırmak aynı şekilde Karadeniz bölgesinde enerji potansiyelleri yüksektir. Fakat Küçük Menderes, Büyük Menderes nehirleri, zaten Menderes yatak tipi nasıldır? Eğimleri azalmış akarsuyun profilini gösterir bize. O zaman bunun enerji potansiyeli düşüktür diyoruz. Hemen altıncı sorumuza geçelim.
Ne diyor arkadaşlar? Bitki sorusuyla ilgili bir soru var. Akdeniz iklim özelliğinin görüldüğü. Biz biliyoruz ki Akdeniz'deki ağaç formasyonunun ağaç türünün arkadaşlar ismi kızılçam ağaçlarıdır. Direkt bilgi sorusu. Peki hocam diğerleri sarıçam, ladin, göknar bu Karadeniz bölgesinde. Karaçam ise karasal iklim bölgesinde görülen ağaç türleridir. Yedinci sorumuz. Ülkemizde yer şekilleri hakkında aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Yer kabuğu hareketleri sonucu Karadeniz kıyıları boyunca doğu batı yönünde uzanan sıra dağlar vardır. Ülkemizdeki dağlar zaten çoğu doğu batı yönünde uzanıyor. Bunun temel sebebi yukarıdan Avrasya, güneyden Afrika levhasının sıkıştırması. Doğru. Batı Anadolu'da levha hareketleri sonucu kırılma ile oluşan çöküntü ovaları vardır. Evet. Graben alanları Ege bölgesinde, Batı Anadolu'da. Anadolu epirojenik hareketlere bağlı olarak yükselmeler meydana gelmiştir Anadolu'da. Doğru. Zaten Anadolu'muz az önce bahsetmiş olduğum levhaların sıkıştırması sonucu toptan yükseliyor. Bir epirojenik hareket var. Karadeniz kıyılarında volkanizma sonucunda oluşmuş vol volkan konileri yer alır. Arkadaşlar bizim volkan konileri, volkan, volkanik dağlar Doğu Anadolu'da, İç Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu'da bir tane var, Karacadağ'ımız var. Ege'de Manisa, Kula volkanları. Bunlar arkadaşlar volkanik alanlar, volkan konileri olarak ifade edebiliriz. Ama Karadeniz'de böyle bir unsura rastlamıyoruz. Batı Anadolu'nun en büyük kısmında deprem riski, Batı Anadolu'nun büyük bir kısmında deprem riski yüksektir diyor. Bu da doğru bir ifadedir. Ege bölgemizin deprem riski yüksektir. Geldik sekiz. Yukarıdakilerden hangileri meydana gelmesine doğal ve beşeri. Beşerin altını çiziyorum, insanın bir etkisi olacak arkadaşlar. Volkanik faaliyetlerde jeolojik kökenli olması sebebiyle herhangi bir insan faaliyetini göremiyoruz. Fakat asit yağmurları insanların e, yapmış olduğu sanayi tesislerinden çıkan gazların yoğunlaşma sırasında ya da yağışla tekrardan yeryüzüne gelmesiyle asit yağmurları meydana geliyor. Özellikle sanayi faaliyetlerinin yoğun olduğu Kocaeli'de, batı e, bölgelerimizde arkadaşlar Marmara bölgesinde asit yağmurlarını görüyoruz. İnsan etkisi var. Sel ve taşkın. Akarsu vadisine ev yaparsan, akarsu vadisine yol yaparsan ne yaparsın? Sel ve taşkına sebep olursun. İnsan etkisi var. Ama depremlerinde arkadaşlar bir etkisi yoktur. Bu sadece doğaldır. Cevabımız iki ve üç oldu. Hem doğal hem de beşeri dediği için. Sadece doğal deseydi bir ve dördü işaretleyecekti. Evet, geldik dokuzuncu sorumuza. Ne diyor? Yüzey şekilleri göz önüne alındığında yukarıdaki haritada numaralanmış yerlerin hangisinde tarımsal nüfus yoğunluğu daha az olması beklenir diyor.
Arkadaşlar sadece yeryüzü şekillerine bakacağım. Dağlık ve engebeli alanlarda tarımsal nüfus yoğunluğu fazladır. Bana azı soruyor. O zaman düz bölgeyi işaretleyeceğim. Bir numaralı bölge dağlık. dört numaralı bölge dağlık. beş numaralı bölge engebeli. iki numaralı bölge dağlık engebeli. Ama üç numaralı Ceylanpınar, Harran Ovası düzlük bir bölge. Düz olan bölgelerde tarım alanı geniş olduğu için tarımsal nüfus yoğunluğu az çıkacaktır. Cevabımız Ceyhan'dır. Evet, son sorumuza geldik arkadaşlar. onuncu sorumuza. Bir Türkiye fay hatları haritasını görmekteyiz. Diyor ki bu fay hatlarının dağılışı göz önüne alındığında Türkiye ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diyor. Karstik alanlar. Faylar bana karstik alanları göstermez. Levhaların birbirinden uzaklaştığı alanlar. Hayır, fay hatlarını gösteriyor bunlar bana. Levhaların yakınlaşması, uzaklaşması değil. Yeraltı suları bakımından zengin potansiyele sahip bölge. Hayır, bu da değildir arkadaşlar. Çünkü karstik kaynağı göstermesi lazım, yamaç kaynağını. O nedenle bunu alamayız. Birinci jeolojik zamanda oluşmuş arazi genellikle fay hatları genç arazilerdir. Birinci jeolojik zaman yaşlı bir arazidir. Bu da değil. Cevabımız B'dir. Neden? Jeotermal enerji potansiyeli yüksek yerler. Buralar fay hatlarının olduğu bölgelerdir. Fay kaynakları, sıcak su kaynaklarıdır. Biz buna bakarak, fay hatlarına bakarak jeotermal enerji potansiyeli yüksek olan yerleri görebiliriz. Arkadaşlar genel olarak soruları çözerken e, konuyu da anlatmaya özen gösterdim. Sizden ricam kanalıma abone olup beğenmeyi e, unutmazsak arkadaşlar sevinirim. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.